T V sekiz buçuk ekranlarından herkese merhaba. Yanımızda Fulden Hanım var. Öncelikle merhaba, sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, Fulden Oruç ben. Fulden Güzellik Merkezi'nin kurucusuyum. Ee, güzellik uzmanıyım. Önceliğimiz sağlık, güven ve kalitedir. Biz ilk önce dermatologla birlikte çalışıyoruz. Her gelen hastıma iş, işlem olsun, ön görüşme olsun bizzat ben ilgileniyorum. Ee, en son teknoloji kullandığım cihaz var zaten. Ee, bir ilaç bile kullanılmış olsa ona göre atışlar yapıyorum. Formlar var, her seans sonrasında ona göre not alarak yapıyorum. Ee, hiçbir şekilde bir olumsuz sonuç bu zamana kadar olmadı, olacağını da pek düşünmüyorum.
Peki hastalarınız çekiniyor mu size gelirken?
Tabii oluyor ama sonuçta yüzde yetmiş beşi bizde erkek müşterimiz var. Geri kalan da genelde aile geliyor. Ve en çok da zaten bizzat ben e, konuştuğum için e, samimiyet olsun ve güven en önemlisi zaten. Pek
Yani bir uzman olarak baştan sona aslında süreç sizin üzerinizden ilerliyor.
tabii tabii bizzat ben ilgileniyorum.
Karşılıklı irtibatla birlikte.
Tabii evet.
Hı hı. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden dolayı. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Programımız başka bir sektörle hız kesmeden devam ediyor.